Avrupa Birliği, Yunanistan'dan sığınmacılara yönelik şiddet veya yasa dışı müdahale iddialarını soruşturmasını istedi. A B Komisyonu Sözcüsü Adalbert Jans, günlük basın briefinginde yaptığı açıklamada, Yunan yetkililerin sığınmacılara yönelik herhangi bir şiddet ya da yasa dışı müdahale iddiasını soruşturmalarını bekliyoruz, dedi. Yunan yetkililerin istisnai bir durumla karşı karşıya olduğunu ve zor bir görev yerine getirdiğini kaydeden Jans, bunu, temel haklara tam olarak uyarak ve orantılı biçimde yapmalılar, ifadelerini kullandı. Sığınmacıların Pazarkule, Kastanis sınır kapıları arasındaki tampon bölge ve yakınındaki ağaçlık alanda bekleyişlerinin on üçüncü gününe girildi. Avrupa Birliği, Yunanistan'dan sığınmacılara yönelik şiddet veya yasa dışı müdahale iddialarını soruşturmasını istedi. Yunanistan'ın göçmenlere uyguladığı orantısız güç ve silahlı saldırıda beş mülteci hayatını kaybetmişti.